Yeni bir videodan hepinize merhaba. Ben şimdi banyodayım ve burayı artık temizleyeceğim ve düzenleyeceğim. Şu dağınık görüntüden inanın bıktım. Bir önceki videoda ojeleri buradan almıştım. Şu rafı boşaltmıştım. Ve burayı toplayacağımı söylemiştim. Bugün de vakit kaybetmeden bu işi yapmak istiyorum. İlk önce banyoların paspaslarını makineye atmakla başladım. Onlar yıkanırken 15-20 dakikalık programa attım arkadaşlar. Çünkü böyle 2 haftada bir ya da haftada bir onları yıkıyorum. Hem ayak için kullandığımız paspası hem de diğer paspasları o şekilde yıkıyorum. Şimdi banyoda ne yapacağım? Şu dağınık görüntüyü birazcık sadeleştireceğim. Şu aynanın arkasında neler var onlara bakacağız beraber. Çünkü ben de bilmiyorum. Ama ilk önce duşakabin camını şu ilaçlı bir şekilde, biliyorsunuz Evanox kullanıyorum. Onunla bir temizleyeceğim. Yani daha doğrusu sıkacağım. O beklerken ben de işlerimi yapacağım. Dediğim gibi burayı bugün baştan aşağı temizleyeceğim. O yüzden hepsini bir aşağı indirmekle başlayalım işe. Ondan sonra aşağı indirdikten sonra buraları böyle güzelce bir silelim. Hem banyonun kokusu değişsin hem de o alttaki tozlar da şey olsun. Ve üstünden yapıyorum ama detaya inmiyordum. Bayağı da oldu. Çok fazla toz var. Özellikle alt dolaplar çok kötü durumda.
Arkadaşlar bu sonbahar temizliği oldu. Bunlar da çıkan çöpler. Bunu anlayın. Kabına yerleştirdim. Şöyle bir lens kutum vardı. Bu kutudan bir sürü var. O yüzden bunu da çıkartıyorum. Bu kutu eskimiş. İçi yepyeni. Bunu atıyorum. Yine bir biten şampuan diyorum ya, bu sene en çok şampuan tükettik. Lens suyu yine bitmiş. Ayıkladım. Şu maskeyi hiç kullanmamışım. Büyük ihtimal ay son kullanma tarihi de duruyormuş. O zaman dursun bu. <laughs> Atmayayım. Ben geçmiştir diye. Tıraş fırçam. Eskimiş bir diş fırçası. Yine diş fırçamızın başlığı. Bir neden sakladım? Yarım sabunlar. Yine tırnak yapıştırmak için bir yapıştırıcı. Kullanmadığım takma tırnaklar. Bunları niye buraya koymuşum? Hiçbir fikrim yok. Bunları da alıyorum. Bu ütü için sakladığım su şişesi. Evde su şişesinden bol hiçbir şey yok. Bunu da atıyorum. Şimdi şurayı da bir aldırayım. Temizledim. Her yer saç olmuş. Saçlar mahvetti beni böyle. Ve kum yağmış. İyi ki yazın bu temizliği yapmamışım cam kapı açıkken. Yoksa hiçbir anlamı olmazmış. Böyle çok güzel oldu. Bildiğiniz dediğim gibi kum yağmış banyoya. Yani tozdan daha çok bu sefer kahverengi kum var. Şimdi ben klozeti falan oldum. Şu fırçayı da elden çıkartacağım. En son yerleri ovacağım çamaşır suyuyla, onun içini, burayı vesaire. Burayı biliyorsunuz ki şeyi sıkmıştım. Kireç çözücüyü. Şimdi burayı da aldırayım. Orada eskiyen şeyler de var. Anlayın. Lifler, onları da alacağım. Orayı da bir düzene sokacağım.
Evet, çok sadeleşmese de bu hale getirdim. Yani gördüğünüz gibi. Yine burası makyaj tarafı oldu. Şuraya kullandığım yüz temizleme şeylerini koydum. Bu arada <laughs> terim de görünüyor aynada. Oraya ondan sonra şarja koydum diş fırçamı. Burayı tarakla yukarı çıkarttım. Şuraya saç şekillendiricilerimi, tokaları vesaire koydum. Buraya tuvalet kağıtlarını dizdim. Şurada havlularım var. Şu an görünmüyor. Havluları da değiştireceğim, alacağım. Yerleri yıkadım. Tertemiz oldu. Duşakabinin içinde yıkadım. Yeni lifleri taktım. Eskilerinin birini yeni gibiydi. Onu havuz çantasına koyacağım. Diğer kötü halde olanı çöpe attım. Dolap işleri vesaire her yer temizlendi. Hatta şu havluları da alalım buradan. Yeni havlu takalım oraya. Burası mis gibi. Şurada gördüğünüz gibi bir poşet çöp çıktı. Bu tarafta banyoyla ilgisi olmayan eşyaları koydum. Sıvı sabunu ben diğer tarafa koyuyorum. Anlayın. Diğer tuvaletini alsam burada yer yok diye. Şimdi bunları da buradan toplayınca işim bitmiş olacak. Klozeti de fırçalamıştım vesaire. Buranın fırçasını buradan götürdüm. Yeni bir fırça almıştım. Daha orada duruyor ama kullanamadım. Çok kötü saç içindeydi banyonun yerleri. Her gün süpürüyor robot süpürge ama yine de ulaşamadığı yerler var. Bugün ben de döktüm bayağı bir. O yüzden böyle uğraştırdı. Ama içime sindi. Şu poşetini de yeni almıştım. Üstündeki beyaz o İki tane çöp kullanıyorum burada. Bu tuvalet kağıtları falan filan için. Bu da makyaj pamuklarımdır, kulak pamuklarıdır. Onlar için kullanıyorum. Paspasını yayacağım. O da kurumuştur büyük ihtimal. Şimdilik buradan çıkıyorum. Söylemeyi unuttum. O diğer evimdeki flüt lambayı da buraya taktırdım. Diyorum ya, burası artık böyle yaz temizliği yapmadığım için sonbahar temizliği oldu. Kışa girerken detaylı bir şekilde temizlenmiş oldu. Raflar çok kötüydü. Dediğim gibi toz değil ama kumdu. Baya baya onlar da çıktı. Işığı da size göstermek istedim. Havlular elimde hala. Bunları da şimdi kirliye götüreceğim. Günaydın. Yeni bir günden hepinize merhaba. Ay sesime bakın, sanki bütün gece sahnedeymişim gibi. Neyse. Nilhan'ı biraz önce okula gönderdim. Hakan da işe gitti. Bugün benim yine izin günüm. Ben de dedim ki videomu düzenleyeyim. Geçen gün çektiğim banyo hala toplu, haberiniz olsun. Çok güzel de oldu, iyi de oldu. Dün bu videoyu sizinle paylaşacaktım ama dün Nilhan'ın ilk veli toplantısı vardı. Veli toplantısına gittim. O yüzden de videoyu düzenleyemedim. Tam o saatlere denk geldi. Dün de böyle evi hazır izin günümken işte bir silip süpüreyim dedim. Ben birçok yerini hallettim. Zaten böyle çok detaylı temizlikler yapacağız galiba. <laughs> Her yeri böyle yapacağım. Banyonun gerçekten yüzü güldü. Ev yazın cam kapı açık olunca gerçekten çok kirleniyor. Ve yani kirlenmiş de. Biliyorsunuz Şubat ayında taşındım. Şubat'tan beri de bu kadar detaylı hiç temizlik yapmadım herhalde. Mesela giyinme odasına gireceğim bir sonraki sefer. Orada işte üst dolapların falan tozunu mozunu almam lazım. Eminim oralarda böyle kahverengi toz olmuştur. Büyük ihtimal tarladan geliyor. Yani ben hep cam kapı açık olduğu için. Ay saçlarıma bakın. Sabah yeni uyandım. Hatta biraz önce makyajımı temizledim. Dün veli toplantısına giderken makyaj yapmıştım. Gece silmeyi unutmuşum. Neyse şimdi videomu düzenliyordum. Dedim ki bir sonu yok. Geçen gün de öyle oldu. Size bir şey göstereceğim şimdi. Memnun kalırsam ya da siz kullanıp memnun kaldıysanız bana söylerseniz sevinirim. Şimdi hemen gösteriyorum. Şimdi arkadaşlar ben bu markanın daha önce detoks mixini kullanmıştım. Size de göstermiştim. Ondan çok memnun kaldım. Bunların böyle şat şeklinde olanları çıkmış. Onu da aldım yine. Yalnız ben bu bromelain'i çok merak ediyordum. Diyorum ya, memnun kalırsam sizinle de paylaşacağım. Ya da kullanıp memnun kaldıysanız siz benimle paylaşın. Şimdi bunu şat şeklinde aldım. Bunu normalde hani şişe şeklinde de alabiliyorduk. Ben öyle de sipariş vermiştim. Bitince ondan devam ederim diye ama detoks mix şişesi göndermişler. O yüzden onu geri iade ettim. Yine tekrar alacağım. Bakalım 3-4 gün oldu herhalde kullanmaya başlayalım. Böyle şat şeklinde. Bunu soğuk içiniz yazıyor üstünde. O yüzden şey yaptım.
Anlayın. Dolaba koydum. Şimdi aç karnıyken içeyim dedim. Hazır içerken de size göstereyim. Yani anlayacağınız arkadaşlar inşallah işe yarar. Bu bromelainin faydalarına internetten bakarsanız ne demek istediğimi anlarsınız. Böyle. Şimdi bunu içeceğim. Bu arada tırnaklarım çok uzadı, dibi geldi. Kuaföre gitmeye vakit bulamadım. Param da yok <laughs> öyle söyleyeyim. İnşallah ikisini de bulunca gideceğim, şu tırnaklarımı da hallettireceğim. Ya yenilettiririm ya da bilmiyorum çıkarttırırım tümden. Şu an karar vermedim. Saçlarım yine keza aynı şekilde kopa kopa çok az kaldı ve artık o kadar çok uzadığı için dolaşıklar. Zorla açıyorum. Yani hepsi için bir gün gidip hepsini de farklı yerlerde yaptırdığım için oralara gitmem lazım tek tek. Neyse, kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.